Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birlikte arkadaşlar ekran kaydedici yani, yani uygulama nasıl indir, indirilir? Yani ekran şu an benim gördüğünüz gibi kaydediyor. İstersen profilini de açarım. Ee, gördüğünüz gibi bak şurada arkadaşlar. Okay, bunu işte böyle uygulamalarla video çekebiliyorum. Çekebiliyorsunuz. Burada da iki dakika falan yazıyor. Video durdurabiliyorsunuz. Böyle. Böyle durdurabiliyorsunuz arkadaşlar bitince zaman. Şimdi nasıl indireceğinizi göstereceğim. Ekran kaydedici. Şimdi arkadaşlar şuradan video çeken uygulamada yazabilirsiniz. Burada video çeken uygulama yazınca işte buradan mesela şunu indirebilirsiniz. Şunu indirebilirsiniz. Yani size kalmış bir şey. Size kalmış bir şey arkadaşlar o. İstediğiniz şeyi indirebilirsiniz. Şunu indirebilirsiniz. Şunu, şunu. Pardon. Bunu da indirebilirsiniz. Ya istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. Neymiş? Oradan indirebiliyorsunuz işte. Video da çekebilirsiniz. Aşağı böyleydi. <clears throat> Bu nedir? Neyse. Arkadaşlar bu kadardı. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Like atın. Bilmeyeceğim. Tersten söyledim yine her zaman olduğu gibi. Bay bay. Like at. Abone olun. Bildirimleri açın. Tümünü yapın. Bay bay.